Arkadaşlar selamlar, efsane bir katlama videosuna hepiniz hoş geldiniz. Keydrop'tayız ve 100.000 lira değerinde bıçak çekilişi yapıyorum. Açıklama kısmında çekilişin linki var. Eğer katılmak istiyorsanız çekiliş linkinden gidip FVV kodumu kullanarak katılabilirsiniz. Hemen gelin abi bakalım pahalı bir kasa savaşı var mı? Yokmuş ama çok fazla kasa olduğu için o kasa savaşına katılmayacağım. Daha doğrusu aynısından açmayı düşünüyordum fakat dediğim gibi bayağı pahalıydı. Aynı zamanda çok fazla kasa var. O yüzden geçelim onları. Hemen abi kendi kasalarımızdan devam edelim. Şimdi açacağımız kasaları önce seçmeden bir etkinlik kasalarından Frank'le başlamak istiyorum. 10 tane koyacağım. Bakiyemizin yarısından azı gidecek burada ama bakalım kazanırsak belki iki katını alabiliriz. Şöyle 10 tane koydum. Frank etkinlik kasası arkadaşlar. 80 dolarlık da bir fiyatı var. Bakalım güzel itemler çıkartabilecek miyiz? Yanımıza Lepaje geldi. Sanırım bir YouTuber. Umarım onunla beraber güzel itemler katlar da buradan karlı çıkabiliriz. Bakalım. İkinci kasadayız. Çok güzel bir bıçak aldık buradan. Gayet iyi abi. Fade bıçak olması 10 numara oldu. Hem de 500 dolarlık fiyatı var. Yani kaç tane kasa parası ediyor? 8 tane kasa parası ediyor neredeyse. Hatta 8 kere 5 desen. Aynen abi 8 tane ediyor. 8 tane mi ediyor lan? Oğlum benim kafa gitti beyler. Siktir edin siz onu da. 10 numara item çıkardık şu ana kadar. Verdiğimiz 800 doların 745 dolarını ilk 5 kasadan aldık. Bundan sonra da güzel itemler alırsak eğer çok tatlı olur. Bu arada bakıyorum bıçaktan başka hiçbir pahalı itemimiz yok. Acilen daha ilerini katlamamız lazım ki bu kasa savaşından da kar edebilelim. Şöyle izlemeye devam ediyorum ama harbiden çöp itemler çıkmaya devam ediyor. Son iki kasamız kaldı artık. Umarım geçemezler. Yani çok pahalı bir bıçak çıkarmamıza rağmen derken adamlara 400 dolarlık AUG skin'i çıkıyor. Böyle saçma bir şey olamaz. Gerçekten bu kadar saçma sapan bir şey olamaz. Kaybettik kasa savaşını. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer 1000 dolarlık bir bakiyemiz var. Bu 1000 dolarlık bakiyemizle de daha güzel kasa açmak istiyorum. Çünkü az önce harbiden boku bokuna kaybettik. Aslında şu 10 tane Cheap Knives'tan açasım var ama 732 dolarımı ben bu kasaya vereceğim. Eğer kazanırsak verdiğimiz paranın net olarak iki katını alırız diye düşünüyorum. Şimdi yanımıza yine lanetli Lepaje geldi. Umarım bu kadar kötü itemler çıkarmayız az önceki gibi. Hadi bakalım, ilk kasadan bıçak bile gelmedi. Bıçak kasası diye açıyoruz bunu ama çok güzel. İlk bıçağımızı aldık buradan. 258 dolarlık da bir fiyatı var. Ama maalesef yeterli olmuyor. En az bir 3-4 tane bıçak çıkarmamız lazım. Derken Lepaje'ye bakın abi, ikinci bıçağı da çıkardı. Bu sefer bizde hayır yok. Hadi oğlum, olmadı. Şimdi karşıya fade bıçak çıktığı için tabii ki öne geçtiler. Neyse hala 6 tane kasa var. Bence buradan güzel bir bıçak daha çıkartırız biz. Fark şu anda zaten çok az. 25 dolarlık bir fark var ama baksanıza bana bir tane bile bıçak çıkartamadım ya. Bu kasa savaşında benim yüzümden kaybedeceğiz. O yüzden bayağı bir sinirim bozuldu açıkçası. Baksanıza abi. Acilen bıçak lazım ya. İkişer ikişer bıçak çıkarsak çok güzel olur. Lepaje var ya harbiden fena kelledi bizi bu arada. Fark 100 dolar. Son iki kasa kaldı. Yani bıçak çekmezsek yenildik bence. Çünkü karşı tarafa buradan bence bıçak gelecek. 10 tane kasadan bir tane bile bıçak çıkaramayan ben yine de kasa savaşını kazandı. Şöyle bir bakalım ne kadar karımız olmuş. Gayet de iyi arkadaşlar.
1100 dolar geri geldi bize. Yani 400 dolar kar ettik. Bu ne demek oluyor? Daha güzel bir kasa savaşı yapmak için daha fazla bakiyemiz var. Şimdi abi geliyoruz buraya, tamam mı? Bu sefer açacağım kasa XANTARES kasası olacak ve 10 tane değil de 10 tane koyalım abi. Şöyle başlatalım kasa savaşını. Ne kadar payla katılalım? 2, direkt 1400 dolarlık bakiyemle katılacağım beyler. 2 vs 2 normal modda yapıştırdık. Bakalım bu 10 tane XANTARES kasasından ne kadar kar edeceğiz. %83 payla katıldık bu arada. Ha, bayağı iyi aslında. Çok güzel. İlk itemimiz bir bıçak. 385 dolarlık da bir fiyatı var. Gayet iyi. Kasanın iki katı para ediyor. Hani bu şekilde itemler çıkardığımız sürece sıkıntı yok. Karşısı iki tane item çıkardı bu sefer para eden. Hadi abi 3. kasa. Maalesef buradan güzel bir item göremedik. Ben zaten sadece AK Smoke çıkartıyorum. Başka hiçbir şey gelmedi. Bayağı da bir kötü gidiyor açıkçası. Onitajı çok güzeldir. 400 dolarlık da bir fiyatı var. Bir anda farkı kapatacağız mı diyecektim ama adamların çıkardığı normal itemler o kadar pahalı ki geçtiler bizi mesela. Şu anda 400 dolar fark var aramızda ve son 5 kasa kaldı. Hadi oğlum, 153'e 116. Kötü değil ama iyi de değil. 300 dolara indirdik farkı. Bizim acilen bıçak çıkarmamız gerekiyor. Eğer bıçak falan çıkartamazsak da bu kasa savaşını kaybedip komple lose alacağız arkadaşlar. Zaten az önce çöp sandığım AUG 400 dolar çıktığı için bayağı keyfim kaçtı. Kasa savaşını kaybettik. Bu 500 dolarlık fark da kapanacak gibi durmuyor zaten. Çünkü adamlar mis gibi itemler çıkartıyor. Bak son kasa 700 dolar fark var. Ben nasıl kazanayım ki bu kasa savaşını? Son bir şurada 500 bin puanımız varmış. Bu 500 bin puanımızı hızlı bir şekilde ben basıyorum abi. All diyorum. Zınk diye koyuyorum. Kaç para geldi? Hop güm 217 dolar. Yani yapabileceğimiz tek şey bunların hepsini satıp son bir kasa savaşı yapmak. O da ne olacak? Thunderer kasasından beyler. 10 tane koyacağım. Hatta 10 tane koymayayım. Şöyle bir 5 tane koyayım, tamam mı? Underdog modda 4 kişilik açacağım. Ve buraya sadece kalan 456 dolarımla katılacağım. Zınk diye koyuyoruz abi. Yani kazanırsak %20'sini alacağız ama sıkıntı yok. Çok güzel itemler geleceğine eminim ben burada. Katlayabiliriz yani. Şöyle vurduk. Çok güzel. Underdog olduğu için bak ikisi de iyi item çıkardı ama Cyber'ın çıkardığı bıçak maalesef. Aha hadi oğlum. Aramızda çok az fark var. Ben kazanayım bu kasa savaşını lütfen. Hop. Çok kötü oldu yine. Acilen Cyber'a pahalı bir bıçak gelmesi gerekiyor. Son iki kasa kaldı. Hop güm. Yine geçemedi bizi galiba. Geçemedi, evet. Son kasaya kaldık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Güzel bir video olmasını diledim ama olmadı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çekilişe katılmayı unutmayın.
Don't got a lot, but that's enough for me.